Evet, şimdi Milli İstihbarat Akademisi Başkanı Talha Köse, Türkiye'nin Ege ve Doğu Akdeniz'deki egemenliğini hedef alan Avrupa Birliği'ne tepki gösterdi sayın seyirciler. Köse, tek taraflı yaklaşım kabul edilmez olduğunu ifade etti ve Cumhurbaşkanlığı Hukuk İşleri Politika Kurulu üyesi Profesör Doktor Yücel Acer ise konuyla ilgili İsrail'in Kıbrıs üzerinden yaptığı girişimler çok riskli açıklamasında bulundu.
Türkiye'nin haklarını ihlal eden bu tek taraflı yaklaşımın kabul edilmesi mümkün değildir.
Ege Denizi ve Doğu Akdeniz'de harita savaşları yaşanıyor. Özellikle Avrupa Birliği, Türkiye'nin egemenliğini sınırlandırmak istiyor.
Avrupa Birliği gerek Güney Kıbrıs Rum yönetiminin gerekse Yunanistan'ın deniz mekansal planlaması haritasıyla Ege Denizi'nde ve Doğu Akdeniz'de münhasır yetki alanı içerisinde maksimum bir alana hükmetme arayışında, arayışı içerisindedir.
Mavi Vatan'daki hak ve menfaatlerin altını dolduran deniz mekansal planlaması haritasının sonuçları MİT'e bağlı Milli İstihbarat Akademisi'ndeki panelde değerlendirildi. Akademi Başkanı Talha Köse Avrupa Birliği'ne tepki gösterdi.
Bu tür ikili uyuşmazlık alanlarına A B'nin tek taraflı müdahale girişimlerinin sorunlarının kapsamlı ve adil çözümüne zarar verdiğini vurgulamak istiyoruz.
Panelde konuşan Cumhurbaşkanlığı Hukuk İşleri Politika Kurulu üyesi Profesör Doktor Yücel, İsrail'in Kıbrıs üzerinden yaptığı girişimler çok riskli sözüyle Doğu Akdeniz'de tehdide dikkat çekti. Cumhurbaşkanlığı Güvenlik ve Dış Politikalar Kurulu üyesi Profesör Doktor Nurşin Ateşoğlu ise Doğu Akdeniz için yeni soğuk savaş alanı değerlendirmesini yaptı. Ateşoğlu, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın nasıl bir yol izleyeceğinin belirsiz olduğunu ifade etti. Yunanistan'ın hazırlayıp Avrupa Birliği'nin kabul ettiği harita ile Türkiye'yi Antalya kıyılarına hapsetme planları yapılıyor. Türkiye bu girişime deniz mekansal planlama haritasıyla yanıt verdi. Türkiye'nin haritasını hazırlayan Deniz Hukuku Araştırma Merkezi Müdürü Mustafa Başkara, deniz mekansal haritasının mavi vatanın altını doldurduğuna dikkat çekti. Türkiye, haritayı yakın zamanda Birleşmiş Milletler'e sunmaya hazırlanıyor.
Türkiye'nin kendi yaklaşımını yansıtan bir harita B M nezdinde sisteme dahil edilme aşamasına gelmiştir.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Rus